Selam arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere abimin bana almış olduğu, pardon, teyzelerimin, abimin bana almış olduğu hediyeyi tanıtacağım. Evet, ilk önce en sevdiğim saatle başlayalım. Mıknatıslı saat. <laughs> Bakar mısınız arkadaşlar? Şurada mıknatısı var iki taraflı. Böyle. Mıknatıslı yapışıyor, gördünüz mü? Bunu çok sevdim. Durun içini göstereyim. Böyle. Çok güzel. Ve bu da favorim olan kurdeleli saat. Bu da çalışıyor. Diğeri de çalışıyordu. Böyle. Sonra onların... Evet arkadaşlar bakın. Bu da onun kutusu saatin. Şu saatin kutusu. Bunun içinde bilin ne var? Arkadaşlar kusura bakmayın, küçük görünebilir çünkü küçük bir sandalyeye oturuyorum. Ona saat sol sığıyor. Bakar mısınız şunun şirinliğine? Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Ve bu ne? Barbie bebek kutusu. Ama içinde Barbie bebek yok. Bakın. Barbie bebeğim. Adını Mira koydum. Mira. Oturabiliyor, kalkabiliyor. Harika bir bebek. Bebeğim. Evet arkadaşlar. Bebeğimin bir de ekstradan gelen yanında elbiseleri var. Şunlar tabii ki de hediye poşetleri. Bu da hediye poşeti. Bir tane elbisesi askıda geldi. Bir tane böyle çiçekli elbisesi çıt çıtsız. Ondan sonra bir tane böyle elbisesi var çilekli. Öyle. Özür dilerim arkadaşlar. Hediye açma videosu yapamadım sizlerle beraber. Yani ben de yapmak isterdim ama maalesef yapamadım. Neden yapamadım diye sorarsanız ise doğum günümü hemen açtım yani. Ve iki tane de toka var. İşte iki tane de toka. Onun şeyi de burada. Paketi. Evet arkadaşlar. Hediyelerim bunlardı. Sevdiniz mi? En çok hangisini sevdiniz? Yorumlarda bekleyelim. Bunu mu?
Bunu mu? Bunu mu? Veya bunu mu? <laughs> Hangisini arkadaşlar? Yorumlarda kesinlikle bekliyorum. Arkadaşlar inanmıyorum ama gerçekten hala inanmıyorum ya. Doğum günü videosunu izlemeyi unutmayın. Doğum günü zamanı. <laughs> Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Evet. Sevmenin sınırı olmaz. Ben de seviyorum işte. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye. Aa, dur bir hareket yapacağım. Evet. Tekrardan bye bye. Bu arada altın bilekliğim nasıl? Bakın altın altın. Altın. Gerçekten güzel. Gözlerime bakın. <laughs> Arkadaşlar ben unuttum. Saçının başı da haline bakar mısın bir? Sana ne? Sana ne ya? Sana ne? Maskem bile de yok hep senin. İstersem yapardı onlar bana. Arkadaşlar beni unuttu. Şu güzelim saçlara bak. Bunun çok kötü saçları var. <laughs> Aslında hiç de bile. Ama benim elbisem seninkinden daha da güzel. Elbise benim. Ne? Hırsız. Hırsız. Aa! Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlk ben dedim. Hayır ben dedim. Ben dedim. Sen. Elim fırtladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha yeni küçük bir ufak bir tartışma yaşadık. Anam eri. Ama ben ses şu huyunu sevmiyorum Layla. Ne? Saçımı mı sevmiyorum? Vallahi giderim sıfıra vururum. Zaten kısacık saçım var. Hayır, kolu sıçma. Ama şu kolun çıkmasını sevmiyorum. Arkadaşlar.
Getir elini. Getir elini de. Merhaba. Senin adın ne? Benim adım Layla. Senin adın? Benim adım ise Mira. Ha. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben de memnun oldum. Ben zenginim senden. Ne alakası var zenginlikle? Ben seninle tanışmak istediydim sadece. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Haydi haydi geçin siz şöyle. Mira gelsin şurada dursun. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.